Merhaba sevgili çocuklar, bugün sizlerle bölme işlemi ile ilgili alıştırmalar yapıyoruz. 4 basamaklı sayıları bir basamaklı sayıya bölüyoruz. Bölme işlemini yaparken çarpma ve çıkartma işlemini çok iyi bilmemiz gerekiyor. Bölme işlemine en büyük basamaktan başlıyoruz. Sayımız 6125'i 5'e bölüyoruz. 6125 sayısının en büyük basamağı binler basamağı. Binler basamağından başlıyoruz. 6'nın içinde 5 bir defa. 1 kere 5. 5 çıkartma işlemi yapıyoruz. 6'dan 5 çıktı, 1 kaldı. 1'i aşağıya indirdik. 11'in içinde 5 2 defa. 2 kere 5 10. Çıkartma işlemi. 1'den 0 çıktı, 1 kaldı. 1'den 1 çıktı, 0 kaldı. Buradaki onlar basamağındaki 2'yi aşağıya indiriyoruz. 12'nin içinde 5, 2 defa, 2 kere 5, 10. Yine çıkartma işlemi yapıyoruz. 2'den 0 çıktı, 2 kaldı. Buradaki birler basamağındaki 5'i aşağı indirdik. 25'in içinde 5'i arıyoruz. 25'in içinde 5, 5 defa. Çarpma işlemi 5 kere 5, 25. Çıkartma işlemi. 5'ten 5 çıktı, 0 kaldı. 2'den 2 çıktı, 0 kaldı. Bu bölme işleminde bölünen sayı 6125, bölen sayı 5, bölüm 1225. Bu bölme işleminin sağlamasını bölümle, yani 1225 ile bölen sayıyı çarparak buluyoruz. 1225 ile 5'i çarptığımız zaman bölünen sayı olan 6125'i bulduğumuzda bu işlem doğrudur. Yaptığımız işlem doğrudur. 1515'i 3'e bölüyoruz. 1'in içinde 3 yok. 15'in içinde 3, 5 defa. 5 kere 3, 15. 5'ten 5 çıktı, 0 kaldı. 1'den 1 çıktı, 0 kaldı. 1'i aşağı indirdik. 1'in içinde 3 yok. Buraya 1 0 ekledik. 5'i aşağı indirdik. 15'in içinde 3. 5 defa. 5 kere 3 15. Çıkartma işlemi. 5'ten 5 çıktı, 0 kaldı. 1'den 1 çıktı, 0 kaldı.
2385'i 9'a bölüyoruz. 2'nin içinde 9 yok. 23'ün içinde 9 2 defa. 2 kere 9 18. Sayıları alt alta yazdık. Çıkartma işlemi yapıyoruz. 3'ten 8 çıkmaz. 13'ten 8 çıktı. 5 kaldı. Burada 1 kaldı. 1'den 1 çıktı. 0 kaldı. 5'in içinde 9 yok. 8'i aşağı indirdik. 58'in içinde 9. 6 defa. 6 kere 9 54. Çıkartma işlemi. 8'den 4 çıktı. 4 kaldı. 5'i aşağı indirdik. 45'in içinde 9. 5 defa. 5 kere 9 45. 5'ten 5 çıktı 0 kaldı. 4'ten 4 çıktı 0 kaldı. 3972'yi 12'ye bölüyoruz. 39'un içinde 12. 3 defa. 3 kere 2 6. 3 kere 1 3. Çıkartma işlemi. 9'dan 6 çıktı 3 kaldı. 3'ten 3 çıktı 0 kaldı. 7'yi aşağı indirdik. 37'nin içinde 12. Yine 3 defa. 3 kere 2 6. 3 kere 1 3. Çıkartma işlemi. 7'den 6 çıktı 1 kaldı. 3'ten 3 çıktı 0 kaldı. 2'yi aşağı indirdik. 12'nin içinde 12 bir defa. 1 kere 12 12. Çıkartma işlemi. 2'den 2 çıktı 0 kaldı. 1'den 1 çıktı 0 kaldı. Bölünen sayı 3972. Bölen sayı 12. Bölüm 331. 4040'ı 4'e bölüyoruz. 4'ün içinde 4 bir defa. 1 kere 4. 4 çıkartma işlemi. 4'ten 4 çıktı 0 kaldı. 0'ı aşağı indirdik. 0'ın içinde 4 yok. Buraya bir 0 ekledik. 4'ü aşağı indirdik. 4'ün içinde 4 bir defa. 1 kere 4. 4. 4'ten 4 çıktı 0 kaldı. Birler basamağındaki 0'ı aşağıya indirdik. 0'ın içinde 4 yok. Buraya bir 0 ekledik. 4040'ı 4'e böldük. 1010. 5050'yi 25'e bölüyoruz. 5'in içinde 25 yok. 50'nin içinde 25 2 defa. 2 kere 5 10. Elde var 1. 2 kere 2 4. Bir de elde 5. Çıkartma işlemi. 0'dan 0 çıktı 0 kaldı. 5'ten 5 çıktı 0 kaldı. 5'i aşağı indirdik.
5'in içinde 25 yok. Buraya bir 0 ekledik. 0'ı aşağıya indirdik. 50'nin içinde 25 2 defa. 2 kere 5 10. 10'un 0'ı elde var 1. 2 kere 2 4. 1 de elde 5. 0'dan 0 çıktı 0. 5'ten 5 çıktı 0 kaldı. Bölünen sayı 5050, bölen sayı 25, bölüm 202. 6060'ı 30'a bölüyoruz. 6'nın içinde 30 yok. 60'ın içinde 30 2 defa. 2 kere 0 0. 2 kere 3 6. Çıkartma işlemi 0'dan 0 çıktı 0 kaldı. 6'dan 6 çıktı 0 kaldı. 6'yı aşağı indirdik. 6'nın içinde 30 yok. Buraya bir 0 ekledik. Buradaki 0'ı aşağıya indirdik. 60'ın içinde 30 2 defa. 2 kere 0 0, 2 kere 3 6. Çıkartma işlemi 0'dan 0 çıktı 0 kaldı. 6'dan 6 çıktı 0 kaldı. 202. 1616'yı 4'e bölüyoruz. 1'in içinde 4 yok. 16'nın içinde 4. 4 defa. 4 kere 4 16. Çıkartma işlemi yapıyoruz. 6'dan 6 çıktı 0 kaldı. 1'den 1 çıktı 0 kaldı. 1'i aşağıya indirdik. 1'in içinde 4 yok. Buraya bir 0 ekledik. 6'yı aşağı indirdik. 16'nın içinde 4. 4 defa. 4 kere 4 16. Çıkartma işlemi. 6'dan 6 çıktı 0 kaldı. 1'den 1 çıktı 0 kaldı. Bölünen sayı 1616, bölen sayı 4, bölüm 404. Bölme işlemi kalansız bölme işlemi. Kalan 0 olduğu için kalansız bölme işlemi. 1536'yı 4'e bölelim. 1'in içinde 4 yok. 15'in içinde 4. 3 defa. 3 kere 4 12. Çıkartma işlemi yapıyoruz. 5'ten 2 çıktı 3 kaldı. 1'den 1 çıktı 0 kaldı. 3'ü aşağı indirdik. 33'ün içinde 4, 8 defa. 8 kere 4, 32. Çıkartma işlemi. 3'ten 2 çıktı 1 kaldı. 3'ten 3 çıktı 0 kaldı.
6'yı aşağı indirdik. 16'nın içinde 4, 4 defa. 4 kere 4, 16. Çıkartma işlemi. 6'dan 6 çıktı, 0 kaldı. 1'den 1 çıktı, 0 kaldı. Bölünen sayı 1536, bölen sayı 4, bölüm 384. 1856'yı 2'ye bölüyoruz. 1'in içinde 2 yok, 18'in içinde 2, 9 defa. 9 kere 2, 18. Çıkartma işlemi. 8'den 8 çıktı, 0 kaldı. 1'den 1 çıktı, 0 kaldı. 5'i aşağı indirdik. 5'in içinde 2, 2 defa. 2 kere 2, 4. 5'ten 4 çıktı, 1 kaldı. 6'yı aşağı indirdik. 16'nın içinde 2, 8 defa. 8 kere 2, 16. Çıkartma işlemi. 6'dan 6 çıktı, 0 kaldı. 1'den 1 çıktı, 0 kaldı. Bölünen sayı 1856, bölen sayı 2, bölüm 928. Sevgili çocuklar, bugün sizlerle bölme işlemi ile ilgili alıştırmalar yaptık. Umarım hepiniz için faydalı bir video olmuştur. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepinize derslerinizde başarılar dilerim.